Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Evet arkadaşlar, bugün efsane bir güncelleme videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki oyuna yeni bir güncelleme gelecek ve bu güncelleme hakkında sizlere önemli bilgiler vermem lazım. E, isterseniz videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi efektten de oyuna bir kar efekti ekledim. Ve eğer kar modu gelirse nasıl olur gibisinden sizlerin de görmesini istedim açıkçası. E, dediğim gibi şu an ben oyunda kar modunda oynayamıyorum ama efekt yapınca gerçekten güzel bir görüntü olacağından eminim. E, isterseniz e, hangi sefer yaptığımı da sizlere söyleyeyim. Trabzon, Samsun seferi yapıyorum. Dediğim gibi uzun zamandan beri Trabzon, e, Karadeniz seferi yapmamıştım. Bugün de bir Karadeniz seferi yapmak istedim. Ve arkadaşlar bugün üç bin abone olmamıza çok az sayıda bir abone sayısı kaldı. Ve son otuz abone kaldı arkadaşlar. Ve sizlerden ricam bugün üç bin abone olalım. Dediğim gibi bugün üç bin abone olur olmaz e, B S O Haber'in ikinci bölümüyle yeni bölümünü yarın saat on dört sıfır sıfırda yayınlayacağım. Pazartesi günü on dört sıfır sıfırda eğer bugün üç bin abone olursak B S O Haber'in ikinci bölümünü yayınlayacağım. Dediğim gibi zaten çoktan çekmiştim B S O Haber ikiyi. E, yarın güzel bir video olacak diye umuyorum. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz diyorum. Ve arkadaşlar hepimizin oyunda beklediği bir kar modu güncellemesi var. Dediğim gibi eğer oyuna kar modu gelmezse yani şöyle demeyin, e, kar modu gelmedi gibisinden lütfen yorumlar yazmayın. Dediğim gibi bunlar tamamıyla tahmin. E, ben ciddi ciddi, e, tahmin olduğunu zaten sizlere söylüyorum. Geldiğinde zaten sizlere bilgilendirme videoları çekiyorum arkadaşlar. Neden kar modu gelsin diyorum. E, çünkü biliyorsunuz ki bir nokta sekiz güncellemesi bayağı bir gecikti. Aynı şekilde yılbaşına çok az bir zaman kaldı. Yaklaşık dört beş gün kadar bir günümüz kaldı. Aynı şekilde, e, bir nokta dört güncellemesi iki bin yirmi yani bu yılda gelirse cidden güzel bir güncelleme geleceğine inanıyorum. Aynı şekilde ne güncellemesi gelebilir? Şöyle kamera açısını değiştirelim. Ee, ne güncellemesi gelebilir? Otobüs güncellemesi değil tabii ki de. Çünkü yakın zamanda görmüş olduğunuz gibi bu kullandığım yeni kasa Manyon iki bin yirmi otobüsü geldi. Aynı şekilde bir otobüs güncellemesi beklemiyoruz. Ama Zuuks Game'in, e, yeni gelecek olan listesine baktığımız zaman yeni yollar, aynı şekilde, e, yeni köprüler ve yeni gümrük kapısı bizleri bekliyor. Ama bildiğiniz üzere gümrük kapılarını da cidden çok istiyoruz. Aynı şekilde iki bin yirmi yılında, e, yani son geçtiğimiz bu aylarda gümrük kapıları gelir mi onu bilmiyorum ama kar modunu cidden bekliyoruz arkadaşlar. Yani dediğim gibi kar modu inşallah bir nokta dört sekiz güncellemesiyle beraber gelir. Evet, şöyle gişelerimizden de geçtik. Dediğim gibi kar modunu öncelikli olarak bekliyoruz ama gü-, gümrük kapıları tabii ki de hepimizin beklediği bir güncelleme. Dediğim gibi elimden geldiğince para yapmaya çalıştım oyunda. E, gümrük kapıları gelir gelmez güzel bir yurt dışına sefer gerçekleştireceğim sizler için. E, gerçekten güzel bir sefer olacak. Ve bu arada bir hatırlatma yapayım. E, yakın zamanda güzel bir röportaj videosu çekeceğim. E, yakın bir, e, abiyle. Şöyle söyleyeyim ki kendisi bir YouTuber, yaklaşık yüz yirmi bin abonesi var. E, cidden şu an ismini söylemek istemiyorum ama spoiler vermek gibi olmasın. Çok büyük bir röportaj sizleri bekliyor yakın zamanda. Dediğim gibi, e, büyük kanala büyük işler yapmak yakışır diyorum ve tekrar güncelleme videomuza geçiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bizler büyüdükçe, e, elimden geldiğince büyük işler yapmaya çalışıyorum sizler için. Dediğim gibi eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen aşağıdan abone olmayı unutmayın diyorum. Ve sizlerden bu videoda güzel bir like patlaması bekliyorum. Yani cidden uzun zamandır, e, dış açıyla bir video çekmemiştim yani otobüs sürerken. Benim için de zor oluyor aynı şekilde hem konuşup hem videosunu çekmek. E, şuradan şöyle sıyırabileceğiz mi bilmiyorum.
Evet, güzel bir, e, nasıl diyeyim sizlere, zikzak çizdik ama sonuç olarak otobüsü kurtardık o durumdan. E, kar modunu biliyorsunuz zaten hepiniz. E, gelir mi gelmez mi? Peki yollar beyazlar mı kar moduyla? E, cidden e, ben beyazlamasını isterim ama baktığımız zaman e, bu da bir zahmetli güncelleme olacaktır ki biliyorsunuz e, etraf her yer yeşillik falan rengarenk ama bir de bunun e, tekrar grafiklerin sıfırdan ayarlanması lazım ki kar yağdığı zaman her yerin bembeyaz olması lazım. E, cidden kar modu bana göre daha zahmetli yurt dışına seferden. E, dediğim gibi muhtemelen kar modu e, uzun zamandan beri üzerinde çalıştıkları bir konu olabilir. Gümrük kapıları gibi. Yani aynı şekilde gümrük kapıları da uzun zamandır Zuuks Game'in üzerinde çalıştığı bir konu. Ve zaten Zuuks Game'in birçok oyunu var. Şöyle söyleyeyim ki yaklaşık bir iki oyununa güncelleme getiriyormuş. Dediğim gibi bu oyuna da güncelleme getirmesini bekliyoruz açıkçası yakın zamanda. Peki bu zaman hangi zaman dilimi? Şöyle söyleyeyim ki sizlere, e, bu hafta getirmesini ben olanak sunuyorum. Yaklaşık beş gün kaldı. beş gün içinde güncelleme gelebilir diyorum sizlere. E, gelmezse de sağlık olsun ama, e, Ocak ayında mut-, yani mutlaka ama mutlaka bir güncelleme gelecektir. Dediğim gibi şu an olarak biz şöyle söyleyeyim ki, e, bu hafta güncelleme gelmesini bekliyoruz. bir nokta dört sekiz güncellemesinin bu hafta gelmesini ciddi anlamda ben bekliyorum. Evet arkadaşlar, otobüsü bu açıya aldım. Yani şöyle söyleyeyim ki cidden otobüsü bu açıdan sürmek zor. Aynı şekilde diğer açıdan da sürmek zor. Uzun zamandan beri, e, otobüsün içinde oynuyordum hep. Yani kokpit, e, içinde oynuyordum. E, dediğim gibi sizlerden bu videoya güzel bir like patlaması bekliyorum. Aynı şekilde, e, bilmiş olduğum bütün bilgileri sizlere anlattım. E, dediğim gibi güncelleme ne zaman gelecek bilmiyoruz ama şunu söyleyeyim ki, e, yakın tarih, yani yakın zamanda gelebileceğini biliyoruz. Aynı şekilde neler gelebileceğini de az çok tahmin edebiliyoruz. Kar modu, aynı şekilde gümrük kapıları, yeni bir otobüs ama yeni bir otobüs bu güncellemelerle beraber gelmeyecek. Uzun zaman alacak ama biliyorsunuz ki yeni bir otobüs oyuna eklenecek. E, hangi otobüs eklenir bilmiyorum. E, bir önceki videomda, yani güncelleme ile oyuna gelebilecek otobüsler adlı videomda hepsini detaylı şekilde anlattım sizlere hangi otobüsler gelebilir. Sizlere birkaç seçenek sundum. E, dediğim gibi bu seçeneklere bakarak da sizler de, e, tahmin yürütebilirsiniz hangi otobüsler gelebilir az çok. E, bu videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Gerçekten benim için uğraştırıcı bir video oldu. Sanırım Samsun'a geldik yavaştan. E, kendinize iyi bakın. Hepinize görüşmek dileğiyle.